iki bin yirmi iki yılında alamayacağımız, hayalini kuracağımız yeni modeller serimizin üçüncü bölümündeyiz. üçüncü bölümde yine üç tane markamız var. K T M, Suzuki ve Moto Guzzi'nin yeni modellerini burada değerlendireceğiz. Tanıtacağım size. Ufak böyle hakkında yorumlarda bulunacağım. Daha sonra fiyatlarını konuşacağız ve aslında nasıl alamıyor'yu direkt göstermiş olacağım diye düşünüyorum. İlk olarak K T M ile başlayalım. K T M yine bu sene en çok model tanıtımında bulunan markalardan bir tanesi ama yine eicma'ya katılmayan markalardan bir tanesi. Yani hem pandemi şartlarının yerine getirilmeyeceğini düşünerek hem de kendi lansmanlarını kendi yaparak aslında başarıyı elde ettiğini düşünerek bu sene eicma fuarına katılmadı. Aslında iki bin yirmi bir yılı içerisinde hani en erken dönemde bir tane model tanıttı R C sekiz isminde ki o model yüz veya yüz elli adetle sınırlı olduğu için burada değerlendirmeyi almayacağım. Yani o çok özel müşterilerine sadece, e, özel olarak üretilmiş bir süper spor sınıfındaki bir seri. Ama çok da güzel bir seri. Görsel olarak da ekleriz oraya. Bütün kullanıcılara hitap eden dört tane yeniliği var aslında. İlk ikisi yüz yirmi beş ve üç yüz doksanlık K T M R C yüz yirmi beş ile başlayalım. R C yüz yirmi beş, K T M'nin bildiğimiz o yüz yirmi beşlik düklerde de kullanılan motor bloğunun süper spor kasasına oturtulmuş hali. Tasarım olarak bakıldığında hani birçok kullanıcı K T M'nin her modeli için geçerlidir bu. Ya çok seviyor, aa ne kadar güzel olmuş diyor, ya da hiç sevmiyor. K T M'nin böyle bir özelliği var. Maalesef böyle bir talihsizliği var. Bu kasayı da ya çok seven oldu, aa çok güzel olmuş diyenler oldu. Ya da ya ne çirkin tasarım olmuş, o far nedir öyle diyenler oldu. K T M'nin kendi kimliğini yerleştirmiş olduğu bir versiyonu. Bunun bir de üç yüz doksan C C'lik versiyonu var. O da Duke üç yüz doksan bloğunu kullanan, e, yine süper sport sınıfında orta segmentte hani güç arayan, tork arayan, yarış motoru gibi üzerine yatarak kullanayım isteyen kişilere hitap eden bir versiyonu. Rengin adını net olarak yazmamışlar ama şu kullanmış olduğu turuncuyla birleştirdiği bu mavi renge bayıldım ve motorlarına çok yakıştığını düşünüyorum. K T M biliyorsunuz hem arazide vardır, hem yolda hem de pistte vardır ki arazide genleri o araziye dayanır. Bütün motorlarında o hissiyatı size verir. Yolda özel bir karakteri vardır. Motorun içerisinde gömülmeden motorun üzerine oturarak motor altınızda yokmuş gibi kullanmayı sağlar. Pist genlerinde ise MotoGP'ye biliyorsunuz sponsorlarından bir tanesi. MotoGP'de iyi başarılar elde eden bir marka haline geldi artık. Yani her sınıfta, her şartta uyumlu motorlar üretiyor. Bu süper sport sınıfındaki farkı da hani tek silindirli olmasına rağmen güç ve tork hissiyatını alt devirlerinden itibaren size hissettiriyor. Öyle bir özelliği var. Çünkü geniş sıkıştırma kullanan şasi sistemiyle birlikte o motor bloğunu tamamlayan bir karakter sergiliyor. yüz yirmi beş C C'lik versiyonu on dört beygir on iki Newton metre. üç yüz doksan C C'lik versiyonu ise kırk üç beygir otuz yedi Newton metre.
Yani o tork hissiyatını birebir yaşatıyor. üç yüz doksanlık R C'de tıpkı üç yüz doksanlık Duke'de olduğu gibi Süpermoto A B S, Quick Shifter, Traction Control gibi Bluetooth bağlantı özellikle koldan kontrol edebilen, e, gösterge paneli gibi birçok yeni modern teknolojiye sahip. K T M'nin bütün motorlarında bu vardır. O güçlü tork hissiyatına rağmen yakıt tüketimi oldukça düşüktür. Dolayısıyla aslında bu o kitleye, hedef kitlesine bence hitap eden modeller diye tahmin ediyorum, düşünüyorum. Ama gelelim fiyatına. R C yüz yirmi beşin fiyatının Türkiye'de yüz yirmi beş C C'lik motorların fiyatının genelini aldığımda aşağı yukarı seksen seksen beş bin T L'ler civarında olacağını tahmin ediyorum. R C üç yüz doksan modelinin ise bugünkü üç yüz doksanlık Duke'ün fiyatıyla falan kıyasladığımda aşağı yukarı yüz otuz ile yüz elli bin T L bandında olacağını tahmin ediyorum. O yüzden başlığımıza uygun olarak iki bin yirmi iki yılında alamayacağımız motorlar içerisine R C yüz yirmi beş ve R C üç yüz doksanı koymuş olalım. Şimdi gelelim K T M'nin beni çok etkileyen yeniliklerine. Bir tanesi benim çok kısa süre önce incelemesini, tanıtımını yaptım ve gerçekten çok beğendiğim, keyifle kullandığım Super Duke G T modelinin yeni versiyonuna. Şimdi bu bir yenileme değil. Yani yenileme dediğin boya rengi değişir, grafikler değişir, yeniledim der gönderirler. Bunda epey bir güncelleme, yenileme olmuş. O yüzden bu sınıf içerisine, yenilemeler içerisine dahil ediyorum. Super Duke G T'nin hani özelliklerini bilmeyenler, o bölümümüzü izlemeyenler için kısacık böyle değineyim. Hani naked'ı seven, böyle adventure motorlara boyu yetmeyen, adventure motorlar gibi iri motorları satın almak istemeyen, şehir içerisinde güçlü motor kullanmayı seven veya süper sporttan artık sırtı beli ağrımış, belli bir yaşa gelmiş, artık süper sportun üzerine sürekli yatamıyorum diyen ama süper sportta çok seviyorum diyen kişilere hitap eden bir motor. Naked sınıfında, Hyper Naked sınıfında bir motor ama ne özelliği var biliyor musunuz? G T'nin açılımı Grand Tour. Yani benimle yol yapabilirsin diyen bir naked motor ve sınıfının öncüsü aslında. Uzun camı, arkaya takılabilen çantalarının braketlerinin hazır gelmesi, yirmi üç litrelik deposu, elcik ısıtması, elcik koruması, cruise kontrolü, quick shifter gibi birçok özelliğiyle benimle kardeşim şehir içerisinde güçlü bir şekilde kullan beni, istediğin zaman da istediğin yola da gidebiliriz özelliği sunan bir model. Super Duke G T. iki bin yirmi iki yılında yenilenirken ne değişmiş peki, ne olmuş? Öncelikle tabii ki Euro beş sistemine uyum sağlamış egzoz sistemi. Yeni süspansiyonlar eklenmiş. White Power her sene biliyorsunuz üzerine katlaya katlaya ekleye ekleye geliyor. Her sene bir yenilik yapıyor. Üzerinde White Power'ın yeni bir süspansiyon sistemi var. Yeni gösterge takımı K T M'nin aslında iki sene önce tanıttığı, yavaş yavaş modellerine entegre ettiği yeni gösterge paneli ve o göstergeyi kontrol tuşları yeni ve aynı zamanda grafikler, tasarım, renkler, boya tasarımı da tamamen yeni. Tabii ki motor bloğu içerisinde Euro beşe uyum sağlarken yapılan regülasyonlar da var. Hani haritalandırma sistemi de aslında yeni. yüz yetmiş beş beygirlik yüz kırk bir Newton metre tork üreten, yüz kilometrede beş buçuk altı buçuk litre ortalamasıyla seyir ettiren K T M'nin bin iki yüz doksan Super Duke G T'si yeni. Peki gelelim fiyatına. iki bin yirmi bir modeli üç yüz yetmiş yedi bin T L şu anda. iki bin yirmi iki kasası geldiğinde benim tahminim dört yüz yirmi dört yüz elli bin T L arasında değişecektir ki K T M'nin aslında en pahalı modellerinden bir tanesi bu.
Super Duke G T çünkü full dolu olarak gelen bir modeli. Yani alamayacağımız modeller içerisine ekleyelim. K T M'de bir yenilik daha var. Yine Super Duke serisinde Super Duke Evo isminde bu sefer bir yenileme söz konusu. Super Duke G T ile aynı bloğu paylaşıyor ama daha yatık, daha naked pozisyonunda. Yani Super Duke hani yola gitme özelliği vardı ya, bunda öyle bir özellik yok. Ben tamamen Hyper Naked'ım, Süper Sport genleri taşıyorum diyen bir versiyon bu. Aynı şekilde motor güncellemesi, yeni süspansiyonlar, ağırlık üzerine çalışmalar, galiba eski kasadan üç dört kilogram daha hafif bir ağırlıkta geliyor. Yeni gaz kelebeği modu, gaz kelebeğinde bazı değişiklikler yapmışlar. Gidon açısında bir takım oynamalar yaparak iki bin yirmi ikide karşımıza çıkıyor. bin iki yüz doksan Super Duke R Evo. Aynı yorumu burada da yapacağım. Şu mavi rengin kullanımı, turuncuyla uyumu gerçekten çok güzel ve çok albenili. Yani, e, internet üzerinden bakarken, e, fotoğraflarına bakarken biraz böyle oyuncağımsı gibi geliyor ama gerçekten videolarda falan gördüğünüzde veya yakından gördüğümde benim bayılacağım diye düşündüğüm, abi ne kadar güzel olmuş diye düşündüren renk, e, grafikler var yeni kasasında. Fiyatı iki bin yirmi bir kasası üç yüz elli bin lira. Spor Moto'nun şu andaki listesinde Kasım ayı itibariyle. Benim beklentim iki bin yirmi iki kasası geldiğinde tahminim dört yüz bin liradan başlayacaktır diye tahmin ediyorum. Yani iki bin yirmi iki yılında K T M'nin dört tane yeni modelini saydım size. Bu dört yeni model içerisindeki fiyatları da değerlendirdik. K T M iki bin yirmi ikiye böyle hazırlanmış. Belki bir sürpriz yaparlar. Başka bir modelde yenileme, güncelleme ile tekrar karşımıza çıkarlar. Şimdi gelelim aslında ne alaka diyeceğiniz bir markaya, Moto Guzzi'ye. Moto Guzzi Türkiye'de çok talep gören, çok böyle satış rakamları elde eden bir marka değil ama Türkiye'de var olan bir marka yıllardır. Belli bir hayran kitlesi de oluşturmuş bir marka. Özellikle o V doksan motorunu yatay böyle çapraz konumlandırmasıyla çok karakteristik, çok kimlikli, özel bir motor karakteri sunan bir marka. Daha önce V seksen beş T T modeliyle hepimizi böyle bir aa falan güzel mi olmuş, hani nasıl bir motor falan diye sordurttu bize, hepimize. Hatta birçok kullanıcının aklını karıştırdı. Abi V seksen beşe ne dersin, alayım mı, benim hoşuma gitti, hani alınır mı ne dersin diye. Benim yorumum hep şöyle oldu. Moto Guzzi hani günlük kullanımlı, ticari kullanımlı, böyle hani normal motorları kullandığımız gibi değerlendirilecek bir motor markası değil. Direkt keyif odaklı. Direkt böyle nasıl söyleyeyim, hani kafenin önüne park edip izleme odaklı veya işte hafta sonu küçük bir kaçamak yapıp hafta içi hiç motorla alakası olmayan adamların tercih edeceği bir motor gibi hissettiriyor bana. Sebebini de şöyle değerlendireyim. Hem fiyat olarak hem V seksen beşten hatırladığım kadarıyla ısınma olarak hem de böyle nazik kibar bir motor özelliği sunması açısından böyle sürekli her gün har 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 kullanılacak motor değil. Keyif odaklı motor, biraz böyle E, koleksiyoner motoru gibi de geliyor bana açıkçası. Şimdi V yüz Mandello'yu neden koydum bu bölüm içerisine? Moto Guzzi böyle her sınıfa yayılmaya başladı farkındaysanız son yıllarda.
İşte Sport Touring veya Yol Enduro sınıfında V seksen beş, diğer klasik modelleri zaten vardı. Bir de Sport Touring kategorisinde bu Mandello'yu piyasaya sürdü. yüzüncü yılında etkili bir modelle başlamak istemiş aslında. yüzüncü yılıymış Moto Guzzi'nin. Tasarımı hem İtalyan hem de biraz ticari görünüyor aslında. Neden ticari? Hani biraz böyle sanki Tracer yedi yüz veya Crossrunner sekiz yüz gibi hani onları andırıyor bir yerlerden bir şekilde ama çok iddialı bir motor. O yüzden zaten bu bölüm içerisine koydum. Çünkü aktif aerodinami dediği bir sistemi var ki tanıtım filmlerinde böyle uçakla falan birlikte değerlendirilmiş. F on altı mıdır o nedir bilmiyorum. Böyle bir jet uçağıyla birlikte falan değerlendiriliyor. Hani uçak sistemlerinde kullanılan bu aerodinamik yapıyı kullanmış. Burası bence çok özel. Nasıl çalışıyor biliyor musunuz? Depo yanlarındaki deflektörler otomatik hıza göre kendini ayarlıyor. Yani hızınız arttıkça o otomatik olarak açılıp kapanıyor. Motoru herhalde yere basıyor diye tahmin ediyorum onu. Hani nasıl bir motor bloğu var peki? bin kırk iki C C'lik V doksan motor. Yine yanlardan böyle çapraz çıkan yüz on beş beygirlik yüz beş Newton metre gibi veriler veren, tork üreten, konfor konusunda da çok iddialı olan bir motor bu. Gelelim fiyatına. Renklerini ve tasarımını siz değerlendirin. Bu tek maşa sistemini falan siz değerlendirin. Fiyatını değerlendireyim ben. V seksen beş T T'nin bugünkü fiyatı yüz altmış beş yüz yetmiş beş bin T L bandında. V yüz Mandello geldiğinde, yani bin C C'lik bu motor geldiğinde benim tahminim iki yüz bin liradan başlayacaktır diye tahmin ediyorum. İyi niyetli yaklaşarak tabii ki. Hani Türkiye'de çok satmıyor, biraz bunu kampanyalı sunalım diye düşünürler galiba getiren distribütör. iki yüz bin diyeyim ama hani aslında tahminim o değil. iki yüz otuz iki yüz kırk bin bandında diye de tahmin etmiyor değilim. Ve gelelim bu bölümdeki üçüncü markamız olan Suzuki markasına. Suzuki Japon sağlamlığı, Japon mühendisliği harikasına gelelim. Harika diyorum ama Suzuki son beş yılda çok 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 geride kaldı diğer Japon markaların. Onun büyük ihtimalle sebepleri vardır diye tahmin ediyorum. Yani kimisi diyor ki Hindistan'daki fabrikasının yanması bilmem ne falan, işte ortaklarıyla anlaşamaması falan diyor ama bilemiyorum. Son beş yılda çok böyle pasif durumdaydı. Bir V-Strom iki yüz elli var, bir oradan yürüyordu. Ama geçtiğimiz sene yenilediği Hayabusa'yla dedi ki hop birader ben de varım, bir dakika beni unutmayın sakın dedi ve ben de Hayabusa'yı test ettiğimde harbiden dedim ki Suzuki abi dedim yani. Onu bana söyletti yani. Ve son iki yıldır da aktif bir şekilde yenilemeler, güncellemeler yapıyor ve daha da iyi olacak gibi hissettiriyor bana. Tek dileğim şu Burgman serisi var ya, scooter serisi. Şunlara bir el atsınlar. Onu çok canı gönülden diliyorum. Çünkü çok özel motorlardır Suzuki'nin Burgman serisi, scooter serisi. Umarım önümüzdeki sene de onları yenileyecekler. Şimdi bu sene iki tane yeni modeli var. Hatta bu modelleri iki bin yirmi bir yılı içerisinde tanıttı ee, ve Türkiye'ye geldi. Yani eicma fuarında tanıtılan modeller değil bunlar. Suzuki hızlı davrandı yani bu sene. Bunlardan bir tanesi G S X S bin, bir tanesi de onun G T versiyonu. G S X S bin G T. Belki de hani biz bu programı yaptığımız dönemde veya daha sonrasında iki bin yirmi iki içerisinde başka yenilikleri de olacak diye tahmin ettirdi bana Türkiye'ye gelmiş olmasından dolayı. Kısacık hemen değineyim G S X S bine. Suzuki'nin G S X S serisi Naked serisidir. G S X R serisi de hani Süper Sport serisidir ve motorlarını kullanan, bu modelleri kullananlar bilirler. Çok keyiflidir. Çok e, heyecanlıdır. E, kullanım hissiyatı çok iyidir. O seriler yıllardır devam ediyor. Yıllardır bunun yedi yüz ellilikleri vardı, altı yüzlükleri vardı, işte binlikleri vardı. Bu binlik seriyi, yani ana temel seriyi hani neyle kıyaslayabiliriz? Honda'nın C B bin R'ıyla, Yamaha'nın M T on'uyla kıyaslayabiliriz bu modeli. Hani tamamen revize ederek, tamamen güncel, hem motor bloğunu hem de tasarımını güncelleyerek bu sene karşımıza çıkıyor. Tarifi şu: bıçak gibi keskin ve kıvrak bir motor ürettik diyorlar. dokuz yüz doksan dokuz C C dört silindirli, yüz elli beygir ve yüz dokuz Newton metre tork üretiyor. Yani gayet başarılı veriler var. iki yüz on dört kilogramlık ağırlığı var ki dört silindirli bin C C'lik bir motor için hani hafif bir motor olarak değerlendirebiliriz. bin dört yüz altmış milimetrelik aks aralığı, seksen bir santimetrelik sele yüksekliği, on dokuz litrelik deposu ve yüz kilometrede beş litre gibi ortalama bir verisi var. Bunun haricinde Quick Shifter, işte beş modlu traction control, üç tane sürüş modu, Suzuki akıllı sürüş sistemi diye hani artık yeni motorlarına eklediği sistemler, yeni gösterge paneli falan gibi birçok özelliği de var. Şimdi bu motoru şöyle tasarımla baktığımda, değerlendirdiğimde vallahi içimde şu istek uyanıyor. Kullanma isteği uyanıyor. Gerçekten hani bıçak gibi keskin ve kıvrak diyorlar ya. Hani bu motor nasıldır diye insanın merak ediyor, cezbediyor. Fiyatını da belirlemişler. Türkiye'ye gelmiş dedim ya. Gelmiş ve fiyatı da belirlenmiş. Şu dolar euro kuruna rağmen belirlenen fiyat iki yüz on dokuz bin lira. Yani iki yüz yirmi bin lira diyebiliriz. Ben de yurt dışı fiyatlarıyla kıyaslasaydım eğer, Türkiye'deki fiyatı belli olmasaydı aşağı yukarı iki yüz yirmi iki yüz otuz bin bandında gelir. Yine hayalini kuracağımız bir motor olur diye söylerdim burada ama hani iki yüz on dokuz bin biraz herhalde zorlamışlar orayı. Yani ne kadar aşağı çekebilirsek o kadar iyi. Hani insanlara ulaşsın bu motor diye düşünmüşler ama yine de bizim için pahalı mı? Elbette ki pahalı. Şimdi diğer modeline geleyim, onu da anlatayım, sonra genel bir yorum yapayım. Bir diğer yeni modeli ise Suzuki G S X S'in G T versiyonu ama tamamen böyle G T, tamamen farklı bir versiyonu. Hani normal G S X S bin ile alakası yok. Tasarım masarım tamamen farklı. Programın başında K T M Super Duke G T'den bahsetmiştim. O bu sınıfın öncüsü. Hani bin üç yüz C C'lik yol yapabilen güçlü Hyper Naked motor. Kime hitap ediyor? Bu motor nezdinde söylüyorum. Hani sürekli süper sport kullanmış, yıllarca süper sport üzerinden inmemiş ama artık abi yani belim ağrıyor, popom ağrıyor, artık hani motor üzerine yatmaktan sıkıldım, biraz daha konforlu bir şey arıyorum. Ama süper sport gücünden de vazgeçemiyorum diyen adamlara hitap ediyor. Hem şehir içerisinde güçlü olsun, agresif olsun, canım istediğinde de yol yaptırsın bana, önünde bir camı olsun. Ne bileyim arkasına bir çanta bağlayabileyim en azından falan diyen adamlara hitap ediyor. Suzuki de bunu düşünmüş, çok güzel bir tasarımla ki ben tasarımına bayıldım. Harbiden bayıldım. Aslında biraz şeyi andırıyor. Bu Bajaj R S iki yüzler vardı ya, onları andırıyor ama Tabii ki hani çok daha kaliteli, çok daha görsel olarak güzel. Bu da rahiplerinin gözleri gibi böyle gözler yapmışlar oraya falan. Arkada farkındaysanız çantalar var. Çantaları, yani çantamı tak hadi devam edelim diyor. Cruise kontroldür, quick shifter'dır, Bluetooth bağlantılı ekranıdır. Sürücü ve artçı selesine özel olarak ilgi göstermişler bu motorda biraz daha rahat, konforlu olsun diye. Ve görüntü olarak çantayı çıkar, ileriden gördüğünde hani süper sport dersin buna. Biraz böyle grenajları fazla. Camı da olmasa süper sport motoru direkt şeye çevirmişler, Touring'e çevirmişler dersin. Sürücülerinin böyle videolarda falan gördüğümde üzerindeki sürücü galiba biraz kısa boylu. Tamamen dik oturuyor ama hafif yatık pozisyonlu, yatık kullanılacak bir motordur bu diye tahmin ediyorum. Vallahi ben bu motoru çok beğendim abi. Hem görsel olarak hem de hizmet ettiği amaç olarak baktığımda başarılı gibi görüyorum. Şimdi gelelim esas güzel konuya, fiyatına. Bunun da fiyatını belirlemişler. iki yüz otuz dokuz bin dokuz yüz, iki yüz kırk bin lira olarak şu anda Türkiye'de fiyatı Kasım iki bin yirmi bir itibariyle koyulmuş. Belli yani. Dolayısıyla ben de hani yurt dışındaki dolar euro fiyatını tahmin et deseler Türkiye'ye kaça gelir diye iki yüz kırk iki yüz elli derdim. Doğru tahmin, yani bu zamana kadar yaptığım tahminlerde yanılmamışım. Onu gösteriyor. iki yüz kırk bin liraya talep görür mü? Ne yalan söyleyeyim. Hani çok talep göreceğini, aa ne kadar güzel motor, ucuzmuş da gidelim alalım denilecek bir motor değil ama bu işi bilen adamın tercih edeceği bir versiyon olacaktır. Belki Türkiye'de bir yirmi otuz tane satılacaktır bu motor. Onlar da hem Suzuki'yi bilen hem de motorculuğu bilen, hani süper sporttan gelip yolda yapmak isteyen adamlara hitap edecektir diye düşünüyorum. Hayırlı olsun, uğurlu olsun diyorum ve Türkiye'de alamayacağımız, hayalini kuracağımız motorlardan birisini daha listemize eklemiş oluyorum. Suzuki'de son bir yenilik daha var. Bir yenileme var ama etkili bir yenileme olduğu için listeye ekledim. Aslında yeni bir motosiklet değil bu. Suzuki Katana. Galiba bundan iki yıl önce tekrar piyasaya sürülmüş Suzuki'nin eski efsanelerinden bir tanesi ki ben şunu gördüm birkaç kere. Türkiye'de de var bu efsaneye hayran olan. Hani katana dövmesi, Suzuki katana dövmesi yaptırmış insanlar vardı. Yani bu seksenli yıllarda, yetmişli yıllarda bu motorun hayran kitlesi çok fazlaydı. Suzuki zaten oradan yürürüm diye düşünerek bu motoru iki bin on sekiz veya on dokuz yılında tekrar yenileyerek piyasaya sürdü ve Türkiye'de maalesef tutmadı. Neden tutmadı? Çok yüksek bir rakamla geldi Türkiye'ye. Ve çok da adetli getirmediler. Üzerinde çok da fazla böyle pazarlama stratejisi gütmediler. Hani mesela şöyle söyleyeyim bunu, şöyle yorumlayayım. Ee, Honda hani hiç pazarlama yapılmayacak bir motorunu getirdiğinde öyle bir pazarlama stratejisi yapıyor ki başarılı oluyor orada. Yamaha aynı şekilde, diğer markalar aynı şekilde. Suzuki'de bence sanki bu konuda bir eksiklik var gibi. Yani şöyle bir efsaneyi tekrar piyasaya sürüldüğünde o pazarlama stratejisi çok çok etkili olmalı diye düşünüyorum. Yani bütün hani billboardlarda, televizyonlarda, işte sosyal medya aracılığıyla, sponsorlu reklamlarla, röportajlarla, yayınlarla falan bu motoru çok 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 ön plana çıkarmaları gerekirdi diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten efsane, Suzuki'nin efsanesi bir motor. Yıllarca insanların hayranlıkla baktığı, satın almak istediği bir motor ama maalesef Türkiye'de yeni kasası tutmadı.
iki bin yirmi iki yılında Euro beş uyumuyla bu yeni kasada bazı revizyonlar yapmışlar. Mesela motor bloğu işte gücü düşünce Euro beşten dolayı egzantrik milinde, sübap yaylarında ve egzoz sisteminde tamamen yenilemeler yapmışlar ki gücü düşmesin diye. Bir taraftan da üç beygir kadar da bu sayede arttırabilmişler. Zaten G S X S binin az önce bahsetmiş olduğum G S X S binin motor bloğunun aynısını kullanıyor ama hani yakıt hacmi düşüktü bunun, mesela on iki litreydi. dört silindirli bir motorda on iki litre bence çok çok az. Bu motorda inşallah değiştirmişlerdir diye düşündüm ben. Özellikle açar açmaz ilk baktığım şey oydu. Maalesef yakıt hacmini arttırmamışlar. yüz elli beygir, işte yüz altı yüz sekiz Newton metre kadar tork üretiyor. seksen iki buçuk santimetrelik sele yüksekliği var. İşte on yedi on yedi jantlara sahip. Yeni renkleri var. Zaten kare tasarımlı o led farı falan hani zaten aşina olduğumuz, bildiğimiz bir görsele sahip. Kullanmadığım için de sürüş hissiyatını bilemiyorum maalesef. Fiyatını söyleyeyim. iki yüz elli bin T L civarında olur diye tahmin ediyorum fiyatının. Türkiye'ye bu sene getirilmeyeceğini de düşünüyorum bu yeni kasanın. Çünkü ilk kasası getirildiğinde çok fazla talep görmeyince onları zorla galiba sattılar. Bu yeni kasanın gelmeyeceğini zaten tahmin ediyorum ama fiyatı da iki yüz elli iki yüz altmış bin bandında olur diye tahmin ediyorum. Evet, bu bölümde K T M'nin, Suzuki'nin ve Moto Guzzi'nin bir modeliyle iki bin yirmi iki yılında alamayacağımız, hayalini kuracağımız yeni modelleri sizlere böylelikle anlatmış, fiyatlarını da yorumlamış oldum. Üçüncü bölümümüzdü. Dördüncü bölümde görüşürüz. O zamana dek şu alttaki like tuşuna basmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Hoşça kalın.